Merhaba arkadaşlar. Bugün Mirza'nın oyun alanını göstereceğiz. Değil mi Mirza?
Evet.
Hadi gösterelim. Bana göster. Bu oyuncak evin ne kadar güzel görünüyor Mirza. Hadi gir bakalım, bize pencereden bak. Merhaba.
Merhaba.
Evin içi çok güzel görünüyor. Bir bakabilir miyim ben de içine?
Evet.
Bakayım, gir bakalım. Ben de pencereden bakayım böyle. Ay ne kadar büyükmüş burası. Kapın açık, kapın açık, ben gördüm.
Ama çizgisi çarpmış.
Bakayım buraya da. Ne kadar güzel bir evin var Mirza. Basket sahan da mı var? Kaydıraktan da bir kay bakalım. Görsün arkadaşlar. Uuu, çok güzel. Trambolini de gösterelim mi? Bir diğer evini de gösterelim bence.
Bu çadır.
Evet.
Ama kapı kapalı.
Hadi zıpla bakalım trambolininde. Mirza burada zıplamayı çok seviyor. Hop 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 hop. Ama fermuarı kapatmamız gerekiyordu değil mi? Düşersek bir yerimiz acıyabilir. Evet. Zıpla, zıpla, zıpla. Çok eğlenceli değil mi? Ben zıplayamam değil mi Mirza?
Kule yoksa.
Kırılabilir ben zıplarsam. Bu çocuklar için olan bir trambolin.
Çünkü sen kıyarsan çok üzülüyor.
Ay üzülür müsün? Ben çıkmam, tamam. Ben zıplamam, sen zıpla, tamam mı? Hop hop. Başka göstermek ister misin oyuncaklarını?
Anne buraya bir tamirci değil kalkmıştı.
Evet, biz buraya salıncak yapmak için delik açtık arkadaşlar ama olmadı. Çünkü orada demir varmış, takamadık biz salıncağı.
Ama demir varmış burada.
Evet, biz aşağı kata deneriz değil mi?
Evet.
Aşağıya takarız belki salıncağımızı.
Evet.
Bu evini de göstermek ister misin?
Tamam. Çıkayım.
Çık bakalım. Hop. Bu da çadır evi. Mirza'nın çadır evi. Mirza'nın iki tane evi var değil mi Mirza?
Evet.
Başka? Mirza'nın böyle bir akülü arabası var.
Ama bozulmuş.
Evet. Çünkü Mirza onu hep...
Bakın işte. Bakın ben çok enerji içeceği içtim.
Ay ne kadar güçlü bir çocuk bu Mirza. Mirza sen ne kadar güçlü oldun ya. Aa, ben robotlarını da gördüm şu yukarıda bak. Mirza bak. Robot gördüm ben orada.
Evet.
Evet, oyun alanımız böyle. Birazdan da oynayacağız değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mirza'nın oyun alanındayız. Değil mi Mirza?
Evet.
Bugün ne oynayalım Mirza?
Bilmiyorum.
Legolarla mı oynamak istersin? Bak Legoların orada.
Öyle güzel oynamak isterim.
Tamam, hadi oynayalım o zaman.
Ben yaptım o zaman.
<laughs> Tamam, ben oturayım. Sen de gel bakalım.
Şimdi benimle oyna.
Şimdi ne oynayalım? Aa, burada bir ekskavatörümüz var.
Dur dur bir dakika.
Bir Lego ekskavatör.
Anne ben hırsızı buldum.
Aa, hırsız ambulansın içine girmiş. Bakalım ambulansa. Bu da çok güzel bir Lego ambulans. Burada bir doktor var. <clears throat> Doktor hastaları iyileştiriyor sanırım. Bugün hasta hırsız mı olmuş?
Evet.
Başka neler var? Aa, bir itfaiye arabamız da var. Bu da Lego'dan. Burada da bir kamyonumuz var. Başka? Bir polis merkezi mi? Polis merkezine araba gidiyor mu Mirza? Hadi deneyelim. Nerede polis araban? <gasps> Buldum. İçinde bir polis var ve polis anne var. Hemen onu polis merkezine götürmeliyiz. Sonra bir telefon gelecek. Evet, bakalım polis merkezi nasıl görünüyor. Evet, kapağını da kapattık. Şöyle Lego'yu takalım. Burada bir hapishane mi var? O zaman bir hırsızlık olmalı. Mirza, bu hırsız ne çalsın? Hadi bakalım. Evden bir malzeme çalabilir. Mesela bir çocuğun, bu çocuğun oyuncağını çalsın, tamam mı? Nereye gidiyorsun? Oraya mı saklamış? Mutfağın içine. Tamam, şimdi bu çocuk oyuncağını arayacak. Benim balonum nerede? Benim balonum nerede?
Baba çocuk çocuk bu hırsız çaldı.
Hırsız mı? Anne, polisi arayacağım ben anne. Nerede anne? Anne burada, geldi anne şimdi. Ne oldu oğlum? Anne, hırsız çalmış benim balonumu.
Evet.
Tamam, hemen polisi arayalım şimdi biz o zaman.
Polis merkezi şurada.
Tamam, ben arıyorum, sen polis ol, tamam mı Mirza?
Yok Lego polis olsun.
Lego mu? Tamam, sen onları konuştur ama. <clears throat>
Tamam.
Alo.
Alo.
155 polis mi acaba?
Evet.
Benim çocuğumun balonunu çaldılar. Lütfen gelir misiniz?
Tamam geliyorum, bay bay.
Tamam, bekliyorum. Çal. Sirenleri çal Mirza, çal sirenleri.
Tamam kapı kapansın.
Polis geliyor, polis geliyor.
Hoş geldiniz polis bey.
Ne oldu?
<clears throat> Çocuğumun balonunu çaldı. Burada Mirza diye biri bize dedi ki sanırım o mutfağa doğru kaçmış, mutfağın olduğu yere doğru.
Evet.
Bir bakar mısınız lütfen?
Tamam. Çamaşır makinesine şak yanmış.
Aa, siz nereden biliyorsunuz? Kim söyledi size?
Bilmiyorum.
<laughs> Hadi bak bakalım orada mı?
Ana, buldum hırsızı.
Oo, buldun mu?
Evet.
Şimdi hapis zamanı hırsız. Evet. Burada hapishanenin üstünde beklesin bizi polis anne. Sen ona polis anne diyorsun değil mi Mirza?
Evet.
Tamam. Geç bakalım arabanın arkasına hırsız. Şimdi polis merkezine. Sirenleri açmayı unuttun. Mirza, sirenleri açmayı unuttun.
Bir şey olmaz.
<laughs> Bir şey olmaz, ben çalıştırayım. Evet, burası da hırsızın sanırım kalacağı yer ve bir tuvalet var sanırım. Acıkırsa ne olacak? Buradaki polis anne mi yardım edecek ona? Yemek mi verecek ona Mirza?
Evet.
Çık bakalım oradan, ben şeye bakayım hırsıza. Hapishanenin içinden. <gasps> Gördünüz mü arkadaşlar? Hırsız hapishanenin içinde, değil mi?
Evet.
Evet. Evet, bu görev başarılı geçti Mirza.
Evet.
Şimdi itfaiyeci mi olsak acaba Mirza?
Dur, balonunu almayı unutmuşuz.
Aa, balonunu, evet, balonunu verelim çocuğa. Ağlıyor ya burada çocuk. Benim balonum nerede anne? Benim balonum nerede?
Ey, buldum.
Aa, çok teşekkür ederim. Benim balonumu bana getirdiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Evet, bunlar çok mutlu oldu. Bu oyun bitti. Şimdi bence Mirza ne oynasak? Doktorculuk mu oynasak acaba?
Evet. Evet.
O zaman bu çocuklar parkta oynarken dizlerini kanatsınlar, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Ya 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 ya. Ay, dizim kanadı galiba.
Ah, şimdi anne gelsin mi? Dur, anne gelsin. Ağlıyor mu çocuk? Ağla, bir daha düşsün. Hadi bir daha yapalım.
Anne bayıldı.
Nasıl bayıldı? Olamaz. Hemen ambulansı aramalıyım. Alo.
Alo.
Ambulans mı acaba?
Evet.
Çocuğum burada bayıldı. Kaydıraktan düştü. Gelir misiniz lütfen hemen?
Tamam. Geliyorum. Bay bay.
Bay bay.
Ne ağrısı?
Kim ağlasın, annesi mi?
Evet.
<laughs> Benim çocuğum çok kötü oldu. Lütfen iyileştirin. <laughs> Lütfen. Gidiyor mu?
Evet.
İyileştirsin ama, tamam mı onu?
Tamam. Anne çok ağrısı.
<laughs> İyileşecek mi çocuğum?
Evet. Çabuk iyileşecek.
Bakalım nasıl iyileştireceksin? Doktor mu iyileştirecek?
Evet.
Ah, sedyeye yatırdın. Evet.
Yaptım.
İyi oldu mu? Çocuğum gel bakalım, sarıl annene.
Yaralandı.
Yara bandı da takalım, evet, unutmayalım. Çok teşekkür ederim doktor bey. Neredesiniz?
Buradayım.
Çok teşekkür ederim çocuğumu iyileştirdiğiniz için size.
Tamam.
Biz gidiyoruz. Hadi Mirza, arabamıza binelim. Ah, Mirza olsun bunun ismi, tamam mı?
Tamam.
Ben arabayı süreyim.
Anne gece oldu, uyuyor doktor, uyuyor.
Doktor yorulmuş. Şöyle anneyi oturtturalım. Tamam mı? Çocuk da arkasına otursun.
Tamam.
Ya da ayakta dursun. Şöyle. Hadi sen götür onları Mirza, gel.
Tamam.
Hadi nereye gitsinler? Eve gitsinler. Uyusun çocuk, uykusu gelmiş. Değil mi?
Ne?
Götür bakalım. Anne geldik eve.
Geldik.
Anne eve girmeden acaba tavuklara yem mi versek? Bunun içinden.
Evet.
Hadi verelim o zaman biz.
Yam, yam.
Tavuğu getir Mirza.
Tavuk.
Sincap da yesin biraz. İçine yemek koyalım. Evet.
Yam.
Bakalım yediler mi? Tavuk yapmış. Bak ne yapmış bize, yumurta yapmış tavuk, gördün mü? Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak.
Tık tık.
İnanmazsan gel de bak.
Tık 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 yumurtam sıcak. İnamak geldi bak.
Evet, doğru söyledin. Ah, burada bir koyun mu gördüm ben? Me. Bu bir koyun.
Sen ne yersin koyun?
Ben ot yerim.
Ot mu?
Buralar çimen zaten. Bence bunlardan yiyebilir.
Çimen. Yam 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 yam.
Nyam nyam nyam.
Yam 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 yam. Anne polis kesine giyiyor.
Polis merkezinde ne işin var senin koyun? Ne yapıyorsun sen polis merkezinde bakalım?
Anne kızdı yaş.
Kim kızdı, polis mi?
Evet.
Ama koyun sen ahırda olmalısın. Bak senin ahırın burada. Hadi bakalım geç buradan, açalım onun kapağını. Koy bakalım koyunu.
Aa, orası tavuğun yeriydi.
Yok, bu koyunun yeri.
Koyunun mu olsun?
Evet.
Tamam.
Bu beyaz koyunun yeri.
Bizim ineğimiz de vardı. Nerede acaba?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ama burada bir köpek var. Ben de acıktım, ben de acıktım. Yemek istiyorum, yemek istiyorum. Mirza, ona da bir yemek verelim bence.
Çay ister misin?
Çay mı? Köpekler çay içebilir mi ki?
Bilmiyorum.
Bence içemez. Ona bence köpek maması koyalım.
Çay.
Bu kabın içine şakacıktan koyalım. Ver bakalım köpeğe.
Yum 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 yum. Çok güzelmiş.
Evet, doydum. Hadi bakalım sen de geç. Şimdi çocuğun çok uykusu gelmiş Mirza.
Tamam.
Önce bir tuvaletini yapsın bence.
Tamam.
Hadi yapsın tuvaletini.
Şştım.
Ellerini de yıkasın lavaboda. Bir de uyumadan önce banyo mu etse acaba burada küvetin içinde?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Mirza, bay bay yap bakalım.
Bye bye.